Hükümet geçen seçimi Cumhuriyet Halk Partisi'ni Öcalan'ı çıkaracağını suçlayarak kazandı. Hükümet geçen seçimi Cumhuriyet Halk Partisi iktidara gelirse Öcalan'a meclis yolu açacak diye kazandı. Geçen seçimin onca dezavantajına rağmen propaganda üstünlüğünü, altılı masayı, hususiyetle de Kemal Kılıçdaroğlu'nu Öcalan'ı çıkaracaklar, P K K ile pazarlık yapacaklar, P K K ile masaya oturup devletin önümüzdeki sürecini yönetecekler diye böyle bir propaganda üzerinden kazandı. Dolayısıyla şu anda yaptıkları işe yetkileri yok. Bu yaptıklarının tam tersini diyerek seçildiler. Şimdi bu yaptıklarını yapmaya yetkilerinin olmadığını düşünüyorum. Bu yetkisizlikle yaptıkları işi yapmaya haklarının olmadığını, o yüzden millete sormaları gerektiğini düşünüyorum. Milletinize soracaksınız. Evlatlarınızı vuranlara soruyorsanız, evlatları vurulanlara da soracaksınız. Geçen seçim kendilerini siyasi kara propagandayla vurduklarınıza da soracaksınız. Böyle değil bu işler. Siyasetin her istediğimi yaparım, her istediğimi söylerim, istediğimde otururum, iki yılda bir kahramanlarla hainleri yer değiştiririm diyerek yapılmasına razı değiliz. Siyaset ilkeli bir iştir.